Arkadaşlar merhaba, bugün kupa kasıp Nihai Lige ulaşmayı deneyeceğiz. Toplamda 3 galibiyete ihtiyacım var. Birazcık geride kaldık diğer oyunculardan. Kullandığım deste böyle bir havan destesi. Kuş nerf yemesine rağmen iş yapmaya devam ediyor. Maçlara geçmeden önce klanımı sizlere göstereyim. Oyuna başladığımdan beri ilk izlediğim YouTuber'lardan biri olan Harun abinin adını açtığımız bir klan. Kendisi depremde vefat etti maalesef. Başımız sağ olsun. Maçlarımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. İsmini telaffuz edemiyoruz maalesef. Şöyle madenci atarak başlayalım. Onda da okçular varmış. Zaten neredeyse her destenin içine girdiler şu anda. Umarım aynı deste değildir derken havan geldi. Tamam, şöyle bir zehir atalım. Oklar da varmış. O havan kuleye vurmasın. Güzel buz ruhu. Atak kartı mezarlık da olabilir çünkü okları genelde mezarlıkla oynuyorlar. Tamam, benim destenim birebiri neredeyse ama atak kartımız farklı bence. Şu an bir atak dener mi? Evet, deneyecek. Okları dönmemiştir diye düşünüyorum ama o top arabası kuleye vurabilir. Tamam, bir de buz ruhu. Tertemiz savunduk. Havanı da yanlış attı. Şimdi o havan öldükten sonra biz havan dikelim. Kuleye biraz da vurabiliriz belki. Güzel güzel, kartopunu da kullandı. İksirde bayağı öndeyiz. Okçular gelir diye bekledim ama şövalyeyi döndürmüş. Tamam. Havanı güzel indirdi. Şöyle tomruğu arkadan atacağım. Bir de şövalye göndereceğiz mecburen. Ya okları olmasaydı kolay bir eşleşme aslında ama oklar olduğu için çok zor. Çünkü onun arkada biriktirdiği kartlara da benim zehir atmam gerekiyor. Mezarlığa da zehir atmam gerekiyor. Uğraş dur. Şöyle buz ruhuyla onu tutalım. Kuş çok yanlış oldu. Evet, köprüde kaldı nasıl olduysa. Tamam, şöyle bir okçular. Evet, bunun devamında bir mezarlık yiyebiliriz. O yüzden köprüde tutmam lazım. Şöyle. Ay, yemedik. İlginç. Yedik.
Okları göndermedi ama şu an gelecek muhtemelen. Evet, şöyle tutalım. Tomruğu da atacağım. Riske girmeyelim. Tamam, havan dikemiyoruz çünkü top arabası olduğu için kolay savunur. Şöyle bir de zehir atacağım. Okçuları çok yanlış. O zehirin içine girecekler ki. Tamam. Tekrar köprüden bir tane kuş göndereceğim ki. Ama yine de mezarlık geldi. Evet, oklar olduğu için zaten okçu atmamıştım. Şimdi atak deneyebilirim. Top arabası elinden çıktı. Nasıl o kadar hızlı döndürdü anlamadım ama köprüde tutalım onu. Desteklemedi de. Şöyle bir buz ruhuyla zorlayalım. Tamam. Oklarını zaten kullanmak zorunda kalacak. Kalmadı. Evet, şöyle bir zehir. Şu an kendimizi birazcık zor duruma soktuk. Okçular. Ha, tamam, yine de güzel savunduk. Okları çok geç attı. Son 45 saniye kaldı. Ufak ufak madenci zehir yaparak hasar farkını açabiliriz. O top arabası var diye madenci atamıyorum. Tamam, şimdi bir zehir atabilirim. Oklarını da kullandı, çok iyi. Köprüde kalsınlar. Eyvah. Havan kuleyi gördü. Tamam. Hasarda yine öndeyiz. Zaten son 10 saniye kalmış. Şöyle bir madenci. Adam da maçı saldı. İyi oyundu. Yani zor bir eşleşmeydi ama hata yapmadık. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Rea. Eyvahla başladı ama nedenini bilmiyorum. Bu arada bugün tekrar topluluktan paylaşacağım veya yarın. Pazar günü bir tane turnuvam var. Ve bu turnuvayı canlı yayında oynayacağım. 15.000 dolar ödüllü. Kameram açık bir şekilde oynamak zorundayım. Yıldırım. Aa, çok kötü attı. Şöyle bir atak yapalım. Havanı dikelim.
Nasıl savunacaksın? Saldı maçı. Her neyse, turnuvadan bahsedeyim. 15.000 dolar ödüllü 16 kişi elemelerden gelecek sanırım. Kimler geldi bilmiyorum. 16 kişi de geçen yılın dünya finalistleri. Yani ilk defa bir turnuvaya eleme oynamadan davetli bir şekilde girmeye hak kazandım. Umarım sonuçlar çok da fena olmaz. Yarın tekrardan turnuva saatini ve yerini duyururum. Hemen sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Daha önce denk gelmediğim bir oyuncu. Bakalım ne oynuyormuş. Tamam, şöyle ana kulemizi açalım. Ne oynadığını bilmediğim için ana kulemi açtım. Ya belki de gereksiz olacak ama bakalım. Ya umarım X'yi falan değildir. Havanla X'ine karşı oynamak çok zor. Ben genelde kaybediyorum. Yani destesinden anladığım kadarıyla bence X'yi ama umarım farklı bir şeydir. Evet, X'yi. Tamam, şöyle okçuları... Evet, Alevi yanlış attı. Yani doğru attı da. İksirim olduğu için değerlendirebildik diyecektim. Hasarda öne geçti. Kartlarını saymadım ama şu anda X'ini tekrar döndürmüş olabilir. Ben rakibin geldiği tarafa doğru oynamalıyım. Çünkü X'ine zehir atmazsam, hatta zehir ve tomruk kulemize bayağı hasar verir. Umarım soldan gelmezsin şu anda. Sağdan gel. Alev attı. Tamam, şöyle bir atak başlatalım. Tesla'sı olduğunu biliyorum ama nereye atabilir ki? Evet, oldukça güzel yere attı. Tamam, kuş çıkacak ama işe yarar mı? Yaramaz. Madenci güzel vurmuş. Hasarda gerideyiz ama yaklaştık. Alev atmasın diye soldan gönderdim kuşu. Tamam, şöyle gel. Evet, havan dikmeyelim, zehir atalım. Hasarda birazcık öne geçeceğiz buradan. Güzel, onu da tutturamadı.
Tamam, şimdi tekrardan bir havan dikelim. Defans için. Alev topu atacaktır muhtemelen. Güzel. 3x'e gelene kadar avantajı elimde tutmam lazım. Yoksa 3x'ten sonra bu rakibi tutamayız. Evet, şöyle bir madenci bir de tomruk göndereceğim. Çok iyi. Şimdi sanırım atamızı sağdan yiyeceğiz. Ya da soldan mı? Evet, yine soldan. Tamam, şöyle madenci zehir yaparak savunabiliriz muhtemelen. Güzel, iskeletler de gitti. Evet, şimdi bir de sağdan yiyeceğiz X yayını. Ya iyi güzel darlıyorsun da Alevi de attı. Zehir atarsam hasar alacaktık. O yüzden havan dikmek zorunda kaldım. Şimdi bir zehir. Bir de soldan gönderecek muhtemelen. Veya aynı yerden. Güzel. Tamam. Şöyle bir madenci bir de tomruk. O kadar hızlı atak yapmaya başladı ki artık iksirimi yetiştiremiyorum. Evet, mesela şövalye daha yeni döndü. Yine bir madenci zehir yapacağım. Kuleye vuralım bu sefer. Eyvah, kuleye vurmasın o. Tamam. Şöyle destekleyelim. Zehri tekrardan göndereceğim ama şimdi soldan da bir tane yiyebiliriz X'yi. Döndürdü. Ya bu spam'a karşı. Tamam, şöyle bir madenci. Güzel, son 20 saniye kaldı. Alev topuna dönecek muhtemelen. Ben de atak yapıyorum. Şöyle bir madenci zehrin içine. Birazcık vurmamız lazım. Tamam, kazandık. İyi oyundu. Yani çok zorladı ama o döngü dışında bir türlü çıkartamadı bizi. Bakalım kaç kazanma oranıyla yaptık. Bence düşük olacak biraz derken 84. Tamam, çok da fena sayılmaz. Videonun da sonuna geldik. 1685. sıradayız. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.